Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hanımefendiler, beyler, merhabalar. Sevenler, sevmeyenler, merhabalar. Şimdi arkadaşlar, dağlarda öyle bir yerdeyim ki vallahi hava buz tutuyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne işim var oralarda? Biz bu işe gönül vermişiz arkadaşlar. Yani kalben yaptığımız bir iş olduğu için, zevk alarak yaptığımız bir hobi olduğu için e, zevk alıyorum arkadaşlar. Yani geliyorum böyle ömrümüzün kalan kısmını güzel yaşamaya çalışıyorum. Bunu da taktım, çok soğuk arkadaşlar, inanın bana. Bildiğiniz gibi değil. Şu an ellerim buz tutmuş vaziyette. Savağa kurdum. Savaktan da iki pan dolusu malzeme geçirdim. Kova getirdim ama kova ileride elimden düştü. Taşırken kırıldı. Çünkü aracı yaklaşık buradan dört kilometre yukarıda bırakmak zorunda kaldım. Ee, sel gelmiş arkadaşlar. Ve arabayla gelmedim. Ee, bu işi dağlarda yapmak isteyen arkadaşlar arabayla fazla yere gitmenizi istemem. Çünkü arabayla iyi ki gelmemişim. Çünkü yollar yıkılmış. Rezil olurdum. Motorla geldim. İyi bir seçim yaptım. Sağ olsun motorumuz da bizi her yere götürüyor. Çok şükür. Allah arkamızda arkadaşlar. Allah arkamızda. Böyle yerlere geldiğimiz zaman Allah'a sığınıyoruz. Yani o, her yerde Allah'a sığınıyoruz da ama böyle yerde insan biraz daha böyle Rabbim, Rabbim diyor yani. Şükür. Korkaklıktan değil arkadaşlar. Can tatlıdır. Kim ne derse desin. Şimdi etrafımda bir şeyler göstereceğim size. Taşlardan göstereyim. Yani neden buraya bakıyorum? Niye buraya bakıyorum? Hem savamı da göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi dostlar, bu su dediğim gibi üç tane, üç adet suyun birleştiği nokta. Biri şu aşağıda. İşte şu yığıntının orada bakın. Şurada bir yığıntı var, gördünüz mü? Bir tanesi oradan yukarıdan aşağı iniyor. Oraya bakmayı istemedim. Çünkü cevher olarak bakmam gereken yerler belli. Cevher nedir? Onu da göstereceğim size şimdi. Şu suyumuz başka bir yerden geliyor. Dağların başka bir bölümünden, Amanos Dağları'nın başka bir tarafından geliyor. Arkadaşlar bu su, bu da Amanos Dağları'nın e, İstahiye tarafından geliyor, gelen su. Aslında bu su dağda bir kaynaktan çıkan su ama böyle çoğaldığı zaman yer yer dağın her tarafından gelen suların birleşmesiyle bu mesafeye geliyor. Hatta bundan daha yüksekte olabiliyor.
Suyun içinde alabalıklar var arkadaşlar. Kendim bizzat gördüm. Olta getirmedim. Keşke getirseydim. Biraz şey yapardık. Balık yakar, bir ateş yakar yerdik. Yiyecek getiremedim arkadaşlar. Çaydanlığımı başka bir arazide unuttum. Orada kaldı. Onu gidip al- almam lazım. Yine konuşmaya başladık. Tabii konuşmayı da özlemişiz arkadaşlar. Şimdi tek tek şöyle bir cevher nedir? Onlardan bir göstereyim size ben arkadaşlar. Bakın. Şuralar komple demir. Yer yer kuvarzlar var. Duruzeler var. Şimdi bakın. Burada da demirler var. Pas tutmuş bölgeler sarı sarı. İşte orada. Oralarda da var arkadaşlar. Böyle yer yer size göstereceğim. İşte bakın. Ayağımın altında da varmış. İşte burada. İşte bir florit, florit taşına benzeyen, oluşum içinde olup da oluşamayan bir florit taşımız arkadaşlar. Şöyle bir, bizim buralarda da florit taşı çok fazla oluşum var arkadaşlar. Yani bunun daha iyisine bir denk gelseydik. Böyle suda kireçlenmeler oluyor. Kireçlenmenin de nereden geldiğini göstereceğim. Mesela şu, şu taşların mesela böyle olduğunu hiç merak ettiniz mi? Niye böyle olduğunu? Onu da ben söyleyeyim. Ağaç kökleri bu taşların etrafını sarıyor arkadaşlar. Sardığı zaman taş büyür mü? Evet. Bazen topraktan aldığı e, küçük parçalarla ekleme yaparak, yapışarak büyüme yapar. Ve o ağaç kökleri de orada kaldığı için bakın taşta böyle dışa doğru bir şişme oluşmuş ve ağaç köklerinin olduğu yerler dilim dilim belli oluyor. Böyle gördüğünüz zaman bu buna işarettir arkadaşlar. Bakın burada da bir kalsit var. Onun yanında yine bir kuvarz damarlı mermer yapı var. Şimdi şöyle bir dönelim. Bir de sarı bir taş göstereyim size. İlk bakışta altın zannedersiniz değil mi? Burada böyle görünüyor ama dışarıda çok sarı görünüyor arkadaşlar. Sapsarı. Bakın buralarda da var aynı şekil. Sabahım burada. Sabahımı kurdum. İki pan dolusu geçirdim arkadaşlar.
Pas tutmuş taşlarımız. Önemli olan cevheri bulabilmek ve ardından altını bulabilmek. Önemli olan bu arkadaşlar. Altın var mıdır yok mudur? Kısmetten öte yol olmaz dostlar. Bazen oldu nabitler bulduk. Bazen oldu nugget parçalar, iri iri parçalar çıkardım. Bazen oldu küçük küçük çıkardım. Ama yani arkadaşlar oluyor da oluyor. Kısmetinde varsa oluyor. Kısmetinde de yoksa belli bir zamanda beklemek gerekiyorsa bekliyor arkadaşlar. Şimdi size kurşun da göstereceğim. Kurşun madenini. Bilmeyen arkadaşlar bunları gördüğü zaman hiç olmazsa tanırlar. Bakın. Bu bir demir arkadaşlar. Yine bir demir. Mesela kurşunu göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir başka bir şey görmüştüm ama kaybettim onu. Arkadaşlar işte kurşun oluşumu. Yani belli miktar bunda kurşun var arkadaşlar. Ağırlığından belli zaten. Demir de var, kurşun da var. Şimdi ben sigara molası vermiştim. O yüzden videoyu çekiyorum. Birazdan yine devam edeceğim. Benim için işte vakit geçmiş geçmemiş. İşte ya işte altın bulamadık, ya çok konuştuk, video çektik falan. İnanın bana hiç önemli değil. Anı yaşamak, yaşatmak lazım. Ben bunu yaşıyorum arkadaşlar. Kafama göre. Kafama göre yaşıyorum. İşte bakın pas tutmuş vaziyette taşlar. Demir var, kurşun var. Şurada bir kuarz var. Pas tutmuş vaziyette. Burada da var. Ama bunlar var demekle altın olacak mı? Altın olacak mı arkadaşlar? İlginç şeyler gördükçe sizlere göstereceğim. Burada da bir kan taşına benzer taşımız var. Yine bir taşımız arkadaşlar. Cevher bunlardır. Yani taş çeşitliliği, bolluluğu arkadaşlar. Bol olması renkliliğin böyle o bölgenin e, zengin bir bölge olduğunu işaret eder. Ama bu taşlar muhtemelen yukarılardan gelmiştir. Biz de tabii ki altını bu şekil bekleyeceğiz artık. Yukarıdan gelen altına bakacağız. Az önce şurada bayağı bir büyük balık vardı. Alabalık da arkadaşlar bembeyaz göründü. Beni görünce şelalenin altına doğru gitti. Burayı hatırlayan hatırlar belki.
Ama bayağı zaman oldu. Hatırlayacağınızı da zannetmiyorum arkadaşlar. Çok güzel. O kadar güzel bir yer ki. Şu suyun berraklığı arkadaşlar. Cam bile bunun yanında halt etmiş. Öyle diyeyim ben. Suyun berraklığı çok güzel. O kadar güzel ki insan bakmaya doyamıyor arkadaşlar. Ben de böyle çekip sizlere gösteriyorum. Uzakta olanlar, dere kenarında olamayanlar, o insanlar da bir şeyler görsün diye. İşte böyle arkadaşlar. Sigaram bitmek üzere. İşime başlayacağım. Yer yerde size göstereceğim ara ara. Ne var ne yok bakacağız. Verirse Allah nimet. Vermezse hikmet arkadaşlar. Yani onda da var bir hikmet. Öyle diyeceğiz. Buradan tüm altıncı dostlara selam olsun. Emek edenlere, arayanlara, herkese selamlar arkadaşlar. Ve altıncı olmayıp da zevk için beni izleyen arkadaşlara da çok çok selamlar. Elimden geldiği kadar sizlere video ulaştırmaya çalışıyorum. İşte biliyorsunuz yani benim de işlerim oluyor. Başka işlerim. Onları hallediyorum. Arada bir sizlerle görüşüyoruz. İyi de oluyor yani. Şimdi ben işime devam edeceğim arkadaşlar. Sabahım orada. Bakın. Sabah nasıl bir işlem yaptığımı da göstereceğim. Sabah temizleyeceğim zaman göreceğiz zaten. Altın olur mu olmaz mı? Ya nasip diyek arkadaşlar. Ya nasip diyek ya. Ben bile bilmiyorum şu an var mı yok mu. Sonucu göreceğiz.
Arkadaşlar şimdilik bir şey göremedim. Sabahı bozunca bakacağız arkadaşlar. Ne var ne yok. Var mı yok mu nasipte. Göreceğiz inşallah. Burada da telefon çekiyormuş arkadaşlar. Telefon çaldı, o yüzden videoyu kestim. Durdurdum. Vallahi şimdilik ben yüzeyde bir şey göremedim ama diyorum ya, ya nasip diyeceğiz. Belki alta girmiştir. Belki tek tük vardır. Belki kırıntı vardır. Belki toz vardır. Bilemeyiz yani. Şimdi aldığım yeri de göstereyim ben size. Keşif, çünkü bu keşif yapıyorum arkadaşlar. Araştırma yapıyorum yani. İlk önce şu ileriden aldım bakın. Şöyle göstereyim. Bakın oradan. Oradan bıraktım hemen. Hemen bıraktım. Neden? İnce kumlar biraz yoğun çıktı orada. İnce kum çıktığı için orayı bıraktım. Şöyle kumların olduğu yeri ben bıraktım hemen. Hemen şuraya yöneldim arkadaşlar. Şu bölgeye bakın. Burayı kazdım. Bayağı da malzeme geçirdim buradan, yani şu altlardan. Yüzeyini almadım. Yüzeyin hemen altından başladım. Orayı oyarak komple aldım. Bu keşif amaçlıdır. Bakacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu sabahı toplayacağım. Panlamayı yaparken inşallah göreceğiz. Var mı yok mu? Bu arada arkadaşlar küçük bir bakır da gördüm. İşte burada. Çok fazla değil. Ara ara bu bakırları görmek benim hoşuma gidiyor. Arkadaşlar maalesef hüsran. Tozundan toprağından başka bir şey yok. Yani öyle bir göze batacak bir parça yok. Maalesef arkadaşlar. Bakın tertemiz. Tozlu toprağı, başka bir şey yok arkadaşlar. Demir tozu ve çok nadiren altın tozu. Başka yok. Demek ki neymiş? Bu bölgeden e, verim almak zormuş arkadaşlar. Daha mı yukarılara gitmek lazım? Daha mı yukarı böyle suyun düzleştiği bölgelere bakmak lazım? Buna artık ileriki zamanda karar vereceğim. Çünkü daha bakacağımız çok yer var.
Kısmetten öte yol olmuyor arkadaşlar. Bir de bu sitrin taşı isteyen arkadaşlar vardı. Yani asıl bu taşları istiyorum diyen kişiler benim yayınladığım videoya hiç yorum atmamışlar. Bayağı da uzun zaman oldu yani, ne taşmış elimizde patladı arkadaşlar. Alan da çıkmadı. Yani birkaç kişi var aklımda. Birkaç kişi var arkadaşlar. Onları biliyorum zaten ama dediğim gibi asıl isteyenler hiç yorum bile yazmadıkları için ben de bir şey yapamadım. Bu gidişle herhalde birkaç kişiye dağıtacağım bunu, göndereceğim. Tabii onlar da isterlerse. Bayan arkadaşlar vardı. Onlara da gönderirim arkadaşlar. Başka türlü olmayacak herhalde. Neyse biz işimize devam edelim. Hobimize devam edelim. Hayatı yaşamaya devam edelim. İyisiyle kötüsüyle bu hayatı yaşamaya devam edelim arkadaşlar. Var mı bir çare? Yok. Hayat kötü. O yüzden kolluyoruz kendimizi yani. Kollamak lazım. Şöyle bir etrafı da gösterdim size. Dağları, ormanları. Güneş hala orada. Güneşi göremedik. Etrafı da görmüş oldunuz arkadaşlar. Çok soğuk bir yer. İki vadinin, hatta üç vadinin birleştiği yer. İnanın bana var ya, buzdolabı gibi yer arkadaşlar. Buzdolabı. Bildiğim buzdolabı. Yazın buraya geldiğimiz zaman ben buralara bayılırdım. Hatta şu suya çok girmiştim ben. Çok zevkli oluyordu. İnşallah Allah ömür verirse bu yaz yine girmeyi düşünüyorum bu sulara. Küçük alabalıklar vardı ama herhalde karşı kayanın kenarına gittiler arkadaşlar. Karşı kayanın oradalar. Dibe girdiler küçükleri ama büyükler bu tarafa gitti. Bir iki tane de burada gördüm. Onlara da zamanla arkadaşlar. Zamanla. Vallahi dostlar durum böyle. Altın bulamadık. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. İzlediniz. Sabahımı da göstereyim mi size? Tekrar. Kısaca şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın. Sabahım bu. Ön tarafı düz geliyor. Şunu şuraya koyuyorum. Bakın bu yumuşak. Bu alta giriyor arkadaşlar. Şuraya.
Bu bu şekil buraya giriyor. Ardından şunu koyuyorum. Ardından arkaya da şunu yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekil. Şu aralara şöyle şunlardan şu şekil göstereyim ben size. Bunlar ekleme, yani ekleme yapıyorum ve üzerine de bunu buraya kadar böyle yerleştiriyorum arkadaşlar. İçine yani komple. Çok da güzel oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekil kullanıyorum. Zaten şura pütür pütür kauçuk. Altın olduğu zaman ilk burada kalır. Burada kalmazsa burada kalır. Burada kalmazsa burada kesin kalır. Allah isterse her yerde kalır arkadaşlar. Dostlarım kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Yine kaliteli bir altın böyle videosu gösteremedim sizlere ama bu iş böyle arkadaşlar. Bazen var bazen yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.